En önemli sebepleri damarsal problemler. Bazen beyin kanamaları, bazen de beyne giden damarların tıkanmaları sonrasında e, felçler oluşabiliyor. Yine bunun yanında bazı viral hastalıklar sonrası felçler gelişebiliyor. Fakat bugün konu etmek istediğimiz kısım e, sinir yaralanmaları sonrasında oluşan e, felçler.
Evet.
Bunu da şöyle e, bundan sonraki kısımları daha rahat anlayabilmek için e, basitleştirecek olursak, bizim sinir sistemimiz iki ana kısımdan oluşuyor. Bunun e, kafa içinde yer alan kısmı basit anlamda ve omurganın içinde yer alan kısmına merkezi sinir sistemi adı veriliyor. Buralardan çıkan sinir uzantılarının bütün vücuda dağılan bölümlerine ise çevresel sinir e, sistemi adı veriliyor. Şimdi bizim bugünkü e, konu edeceğimiz kısım çevresel sinirlerdeki yaralanmalar sonrası oluşan e, felçler. Kol felçlerinde de e, bizim e, çeşitli boyun omurgalarımızın arasında e, yedi numaradan e, birinci göğüs omurunun e, arasına kadar oluşan omurgaların arasından çıkan sinirlerimizin, beş ana sinirimizin oluşturduğu A şeklinde bir yapı e, mevcut. E, Bunlar gövdenin üst kısmı ve e, üst ekstremite dediğimiz kol ve ele doğru e, uzantılar veriyor. Bu sinirlerimizin yaralanması sonrası bu e, felçler oluşabiliyor. Sinirlerimizin zaten iki ana görevi var. Bir tanesi çevreden olan e, bilgi akışını bizim merkezi sinir sistemine, yani e, beyne doğru aktarmak, bizim çevreyi algılamamızı sağlamak. Bunlar genellikle beş duyumuz vasıtasıyla oluyor. Ve e, algıladığımız olaylara da vermek istediğimiz tepkileri, cevapları e, yine bu sinirler vasıtasıyla iletmek. Yani e, bizim konuşmamız gerekiyorsa, hareket etmemiz gerekiyorsa, e, yürümemiz gerekiyorsa bunların her türlü tepkisini de e, bu sinirler vasıtasıyla kaslarımızı çalıştırarak, bazı organlarımızı çalıştırarak yapıyoruz.
Evet. E...